Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Şu anda canlı yayındayız ve ne yapıyoruz? Royal Pass'i inceliyoruz. 1'den 50'ye kadar hepsi belli olmuş. Ben yaklaşık bir hafta önce sizlere 50 level kıyafetlerini göstermiştim arkadaşlar. Şu anda da hemen şöyle bir sesini kısayım da sesi bir kimseyi rahatsız etmesin. Royal Pass M15 ödüllerin hepsi belli oldu ve bunların hepsini beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bizleri neler bekliyor. Nasıl ödüllerimiz var, nelerimiz var. Ben bunu zaten görselini dediğim gibi bir hafta önce paylaşmıştım. Royal Pass'te vereceği kıyafetleri. Silah desenlerimiz belli olmuş. 5 tane silah deseni var arkadaşlar toplamda. DP bu arada çok hoşuma gitti. Yani açık açık söylemem gerekirse ben beğendiğimi söylüyorum. DP hoşuma gitti çok fazla. UMP bok gibi. Win 94 güzel ama kullanılmadığı için çok fazla ilgimi çekmiyor. P90 da ıh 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 diyoruz, geçiyoruz. Bakalım Royal Pass'te bizleri neler bekliyormuş. Güzel bir kask desenimiz var. <laughs> Ya bu yani kuş kafası vermek nedir abi Royal Pass'te ya. Tamam bir bakalım, inceleyelim nelerimiz varmış. Şimdi bir level'da bizleri şöyle bir set bekliyor arkadaşlar. Win 94 desenimizi yine bir level'da veriyor. Tatlı ve hoş bir desen. O yüzden çok fazla kötüleyecek insan olduğunu düşünmüyorum. Güzelmiş, hoşmuş. Şu seti merak ediyorum. Kafasıyla güzel durabilir gibi duruyor. Çünkü kuş kafası var. Yani kuş kafası var. Çünkü bunları daha önceki videoda görmemiştik arkadaşlar. Beraber görmüş olacağız. Çok fazla da oyalamak istemiyorum. Şöyle setimizi görelim. Set bu arada hoşuma gitti. Yani bu sezon verdiği Royal Pass kıyafetinden daha güzel bence set. Bir de bir level seti. Bakalım ilerideki setler güzel mi? Yani karakterin üzerinde durması önemli benim için. Bakacağız. <laughs> Güzel. Bak. Wow falan değil ama güzel. Yani çok daha kötülerini görmüştük. Bir level'da biliyorsunuz sürekli bize bok gibi kıyafetler verdiği için alıştık artık biz. Güzel diyelim. Yani çok kötü değil. Çok iyi de değil. Güzel. Güzel diyelim, geçelim bir level kıyafetimize. Sonra yavaştan ileri doğru sarayım. Bekle, sıkmayacağım size. Kask deseni bu arada beğenmedim. Bok gibi arkadaşlar. Hani o yüzden çok fazla açıklamasını yapmak istemiyorum. Çok, çok benzer kask desenleri gelmişti buna. Biraz daha şekilli şükürlü bekliyordum ben bir şey. O yüzden buna bok gibi diyelim. Geçelim. Ha, emojiye geldik. Emoji önemli arkadaşlar. Bedava 15 level'da vereceği emoji. Aa, güzelmiş lan. Vallahi güzelmiş. Oğlum bir de çok uzun sürüyor. Poz falan da veriyor. Bak beğendim. Bu emojiyi beğendim ben. 15 level'da alacağımız M15 Royal Pass ödülündeki bedava emoji dansı bence güzel. Ya bu dansı beğenmeyecek var mı bilmiyorum. Bence güzel arkadaşlar. Çoğu sezon verdiği Royal Pass'teki destansı şeyden bile daha güzel bence. Beğendim. Güzel olmuş. Dans güzelmiş. Emojimiz güzelmiş. Çanta süslemesi de güzel de yani keşke böyle açılıyor kapanıyor olsaydı, böyle daha tatlı olabilirdi tabii ki de. Kesin bunlardan ileride yükseltilebilirlerini getirirler arkadaşlar. Arabaların bile getirdiler biliyorsunuz yükseltilebilirlerini.
Şöyle çanta deseni ileri doğru saralım. Paraşüt deseni güzele benziyor. Çok parlak. Oyun içerisinde de böyle parlak olacak mı bilmiyorum ama tatlı, böyle gülücük falan var. Çok daha kötülerini görmüştüm arkadaşlar. Ben onlarla kıyaslıyorum. Bir de şimdi Midas Buy PUBG Mobile'in resmi satış sitesi arkadaşlar. Biliyorsunuz oradan da 35 TL'ye Royal Pass alabiliyorsunuz. Yani 35 TL'ye 2 tane destansı, 5 tane silah deseni, paraşüt çanta deseni almak oyunda imkansız arkadaşlar. 300 UC'ye gidip bir onlu bile açamıyorsunuz biliyorsunuz. O yüzden ben bir şeye güzel, kötü derken 35 TL'ye alınabilir şeyler olarak kıyaslıyorum arkadaşlar. 35 TL'ye bunları almak güzel bence. Hani sizin kararınızı bilmiyorum ama ben böyle kıyaslıyorum. Çünkü herkes bana chatte veya yorumlarda şey yazıyor. Abi işte çok kötüymüş, bok gibiymiş falan da. Arkadaşlar 35 TL oyunda hiçbir şey alamıyorsunuz. 35 TL'lik UC alın, 200 UC mi ne geliyor? 200 UC gidip 3 tane 4 tane klasik sandık açarsınız, hiçbir şey de çıkmaz size. Ama burada 35 TL destansı set, emoji, çanta, silah deseni falan alıyorsunuz. Ben onunla kıyaslıyorum, ona göre güzel bence. Dediğim gibi 35 TL'de Royal Pass almayı bilmeyenler için de videosu kanalda var. Mutlaka izleyin. Siz deseni güzelmiş ama dediğim gibi artık bunların hiçbir önemi yok benim açımdan. 25 level'da vereceği set bu şekilde arkadaşlar. Bedava setlerden bir tanesi. Yani ben açıkçası hiç beğenmedim. Daha güzel bir şey verilebilirdi. Bir de bedavalarda artık insanlara... Mesela bak burada bir level'da verdiği seti, bak buradaki bir level'da verdiği seti şurada verse daha tatlı olurdu bence. Yani şurada Royal Pass'te verdiği bir level kıyafeti şu 25'te Royal Pass açamayan kardeşlerimize verseydi çok daha tatlı olurdu ama vermedi. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada Royal Pass'i olmayan kardeşlerimiz için güzel bir haberim var. Ücretsiz olarak Royal Pass dağıtıyoruz. İhtiyacınız olan çok fazla insan vardır. Bunların da nasıl alındığını size hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim bir adet sponsorumuz var. Bu sponsordan her gün 3 ile 5 kişi arasında Royal Pass dağıtıyoruz. Game TV uygulamamız var arkadaşlar. Şu uygulamayı benim TikTok profilimdeki linkten, Instagram'daki linkten veya bu videonun açıklama kısmındaki linkten indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı indirdikten sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı açtıktan sonra şöyle tıklıyoruz. Aşağıda kulüpler seçeneği var. Tamamen Türkçe bir uygulama arkadaşlar. Kulüpler seçeneğine basıyorsunuz. Aşağıda bul seçeneği var. Bul seçeneğine basıyorsunuz. Burada Vezir Bey PUBG çıkıyor. 63.800 kişi sizin gibi bunu videoyu izleyip daha önce indirmiş ve kayıt yaptırmış. En üstteki Vezir Bey PUBG'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi her gün, hafta içi her gün 3 ile 5 kişi arasında Royal Pass dağıtıyoruz. Hafta sonu da nakit ödüllü maçlarımız oluyor. Arkadaşlar benim sayfama girdikten sonra sayfayı birazcık aşağı kaydırdığınız zaman turnuvalar seçeneği var. Turnuvalar seçeneğinde 3 tane maçımız var bugün. Ayın 13'ünde çekiyorum ben bu videoyu. Birinci maçımız, ikinci maçımız, üçüncü maçımız. Parmağınızı böyle kenara kaydırarak bakabiliyorsunuz. Buradan mesela ikinci maça tıkladım ben arkadaşlar. Diyorum ki ben ikinci maça custom'ıma girip oynamak istiyorum. Tıkladıktan sonra aşağıda kaydol butonu var. Kaydol butonuna basıyorsunuz.
Daha sonra yukarıya ID'nizi yazıyorsunuz. Bak ID'nizi, aşağıya da isminizi yazıyorsunuz. İsminizi bu arada oyun içerisinden kopyala yapıştır yapın. Büyük küçük şekil varsa aynı şekilde yazmanız lazım. Yoksa kabul olmuyor. Girip Royal Pass kazanamazsınız. Aşağıda da kaydol butonu var. Kaydol butonuna bastığınız zaman turnuvaya kaydınız başarıyla tamamlandı diyor gördüğünüz gibi. Girip burada Custom Room oynuyorsunuz arkadaşlar. Custom Room'u kazanan kardeşlerimize Royal Pass veriyoruz. Bu Custom Room'lar ne zaman başlıyor? Detaylar kısmına basın arkadaşlar. Burada kayıtlar kaç kişi? 24 kişi kayıt yaptırmış. Kayıtlarımız 100 kişi olduğu zaman başlıyor. Aynı şekilde diğer maçları da tıklayarak kayıt yapabiliyorsunuz. Mesela kaydırdım. Gittim birinci maça tıkladım. Aynı şekilde birinci maça da kayıt yaptırıyorsunuz. Yine oynuyorsunuz. Mesela birinci maçımızda kaç kişi varmış? 44 kişi varmış. 56 kişi daha kayıt yaptırırsa buradaki mesela X Game, işte Rom, Rune, Atar, Eymen, gördüğünüz gibi bu arkadaşlarımızla Custom Room oynayacağız. Ve kazanana da Royal Pass vereceğiz arkadaşlar. Kayıtlarınızı yaptırın, hızlı olun arkadaşlar. Maçlarımız hemen başlayacak. Arkadaşlar 30 level'da vereceği uçak deseni bu şekilde. Uçak deseni hoşmuş bu arada. Böyle ne bileyim maskara şeylerine benziyor. Yanında palyaçolar falan filan var. Emoji'yi merak ediyorum. Emoji'de bakalım neler çıkacak. Çünkü 25'te verdiği emojiyi ben bayağı beğendim. 25'te miydi? 15'te miydi? Aynen 15'te verdiği emojiyi bayağı beğendim. O yüzden buradaki destansı emojiden de bir umutluyum. Bakalım ne çıkacak. Şöyle bir geçelim. Evet. Oo. Ohohoho. Oy, güzelmiş bu arada. Bak arkası dönük, şöyle bir omuzunu silkiyor. Falan güzelmiş abi, bu tatlıymış. Bu bayağı hoşuma gitti bu arada. Bayağı bayağı hoşuma gitti. Güzel, tatlı. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane P90 desenimiz var arkadaşlar. Güzel tatlı bir P90 deseni. Yine abartılacak bir şey değil. P90 çok fazla kullanılan bir şey değil çünkü yine bedava desenlerden veriliyor. Sonra ileriye doğru saralım. P90'ımızı da gördük. Daha sonra şöyle 40 level'da alacağımız DP deseni gerçekten hoş arkadaşlar. Şimdi DP desenli oyunda çok fazla yok ve genel olarak güzel desenler oluyor. Aynı şekilde DP deseni de çok güzel olmuş. Bu büyük ihtimalle şu üzerindeki şeyi falan da göreceğiz dürbün açtığımız zaman. Şunun dönüşünü falan. Bence tatlı olmuş. O şu dipçik kısmı özellikle çok fazla hoşuma gitti. Bence güzel. 40 level'da verdiği DP deseni de gayet güzel. Kullanılabilir bir DP deseni olmuş. Yani güzele güzel, kötüye de kötü deriz arkadaşlar. Bu arada 50 level'da iki tane setimiz varmış arkadaşlar. O başta gösterdiğim videodaki şeyler, setler. Ben bir tanesini 1 level'da, bir tanesini 50'de verir diye düşünmüştüm ama ikisini de 50'de veriyormuş ve bir tanesini seçeceğiz anlamına geliyor bu. Bakalım hangisi daha güzel, hangisini seçeceğiz. Siz de mutlaka yorumları yazın arkadaşlar. Çünkü bu videoda Royal Pass çekilişimiz var. Evet arkadaşlar, bu videoda Royal Pass çekilişimiz var. Nasıl katılıyorsunuz Royal Pass çekilişine? Kanala abone olup videoya like atıp güzel bir yorum atan herkes otomatik olarak çekilmiş oluyor arkadaşlar. Çekilişe katılmış oluyor. Aa, güzelmiş lan bu arada bu set. Lan set harbiden güzelmiş bu arada. Bak buradaki hali bok gibi duruyor ama çok güzelmiş lan set. Oha, ben seti çok beğendim bu arada.
Aga ye bunu ye bunu seç diyor ama sadece bunu gösteriyor. İkinciyi de görürüz inşallah. Ben seti çok beğendim. Tam böyle zengin adam seti, böyle hani lobileri gezerlerken böyle altın tetik seti mi ne vardı hani böyle sarılı kıyafetli falan giyerlerdi. Ben seti beğendim arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka bedava Royal Pass kazanmak istiyorsanız uygulamayı indirip kayıt yaptırın. Ben bu seti çok beğendim. Ben bilmiyorum ben mi çok beğendim ama gerçekten set çok hoş arkadaşlar. Yani şu set çok güzel ya. Kas deseni, kıyafeti falan çok çok güzel. Bilmiyorum ben mi bu kadar yükseldim ama beğenenler yazsın arkadaşlar. Beğendiniz mi beğenmediniz mi ama ben bu seti çok fazla beğendim. Bunun çok mükemmel bir şey olması lazım bunu seçmemek için ama set çok güzel arkadaşlar. Yani ben alırım bunu, giyerim bu arada. Çok güzel duruyor ya. Baksanıza abi. Ben bayağı beğendim seti. Normalde şu hali bok gibi duruyordu. Gerçekten bok gibi duruyordu. Ama böyle baktığımız zaman bir de emojisi hani kravatını falan düzeltiyor ya. Çok tatlı durur bence emojisiyle beraber. Ben gayet güzel. Tam zengin adam itemi yani. Bunu bir bak şu seti bir yere koysalardı yine böyle destansı olarak kafalığına destansı. İnsanlar öküz gibi para harcarlardı bu sete. Bak adım gibi eminim. Yani bunu bir yere destansı olarak koysalardı millet öküz gibi böyle zengin görüneyim diye para harcarlardı. Yani omzunda da ejderha şeyi falan var arkadaşlar. Yani bayağı güzel baksanıza. Ben bayağı beğendim bu seti. Çok hoşuma gitti. İkinci setimiz de bu şekildeymiş. Hiç almaya değmez. Yani belki bayan oyuncularımız şu saç için falan alabilirler ama yok ya, değmez abi. Şunun güzelliğinin yanında bu gerçekten kötü olmuş. İyi olmuş, erkekler için bir set, kızlar için bir set çıkarmışlar ama yani diğer setin yanında bunu bence kimse seçmez ya. Seçen olur mu bilmiyorum yani. Belki kız oyuncularımızdan, bayan oyuncularımızdan işte saçı güzel falan diye seçen olur ama bence çok fazla bir insan bunu seçmez arkadaşlar. Bu emoji buna uygun, diğeri de diğerine uygun bence olmuş. Heh bak abi, bak emojiye bak, dur şimdi. Bak gel geri. Geldik geri. Bak şimdi. Emoji ile nasıl uyumlu abi bak. Bak omzundaki, bak şimdi iyi izle. Omzundaki aslanı sevecek. Bak omzundaki aslanı sevdi. Döndü. Paraşütü arkası sallanıyor. Bir de kravatını düzeltiyor. Çok güzel ya. Bak. Abi bak detaylar çok önemli arkadaşlar. Ben bayıldım buna. O yüzden baya baya sevdim. Bak omzundaki şeyi seviyor. Aslan ağzını seviyor. Döndüğü zaman eliyle şeyini arkaya atıyor. Pelerini arkaya atıyor. Pelerin sallanıyor. Sonra kravatını düzeltiyor. Çok güzel ya. Bak ben böyle detayların hastasıyım. Çok güzel olmuş abi. Bu Royal Pass. Sadece şu kıyafete bayıldım. DP'ye bir de 1094 güzel tatlı olmuş. Onun haricinde zaten diğerlerini konuşmadık. Ödüllere bakalım arkadaşlar. Yine puan kasarak alabileceğiz. Bu niye 900, bu niye 400 onu anlamadım. İkisi de destansı sonuçta. Niye bunu 900'e veriyor, bunu 400'e veriyor? Bunda bir görsel hata olabilir arkadaşlar. O yüzden kafanıza takmayın. C3S8'in rank ödülleri arkadaşlar bu arada. Hani rank kasarak da platinde, taşta falan filan ödüller alıyoruz ya. Şu anda onları görüyoruz arkadaşlar. Bakalım neler verecek bize.
Şöyle bir tane bandana varmış, saçlı gözlüğü varmış, maskesi varmış, kıyafeti varmış. Bok gibi, hiç bakmaya değmez. O yüzden hızlı hızlı ileriye sarıyorum. Şöyle bir SKS deseni var, yine bok gibi. İleriye doğru bir de paraşüt deseni var, bok gibi. Bu sezon ödülleri bok gibi arkadaşlar, haberiniz olsun. Orayı geçtik. Bu kıyafeti zaten görmüştük bir level'da. Silah desenlerimizin hepsini gördük. Çanta kaskın bir 3-5 level hallerini görsek. Abi çok güzel set ya. Gerçekten çok tatlı set olmuş bu arada. Beğendim, bayıldım. 2 level şunu da 1 2 3 hallerini bir görelim. Şöyle. Evet, 3 level hali, 1 level hali, 2 level halini göstereyim. Bu da bok gibi zaten söylemiştik. Onun haricinde de gayet tatlış olmuş. Ben beğendim. Ben beğendim. Uçak deseni de tatlı. Hoş. Efendim, umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Bedava Royal Pass nasıl kazanıldığını da zaten videonun ortasında göstermiştim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bay bay.